Gelişmesiyle birlikte kullanılan yeni cihazlar sayesinde bel fıtığı hastaları küçük bir kesiyle ameliyat edilerek günlük hayatlarına çok kısa bir sürede dönebiliyor. Hocam, tam kapalı bel fıtığı ameliyatı nedir ve nasıl yapılır?
Tam kapalı bel fıtığı ameliyatı bizim full endoskopik bel fıtığı ameliyatı dediğimiz ameliyat yöntemidir. Bu ameliyat yönteminde yaklaşık 6-7 milimetrelik bir cilt insizyonundan özel bir kamera yöntemi kullanılarak yapılır. Bu ameliyatta hastanın daha öncesinden tespit ettiğimiz fıtığın seviyesi ameliyathane ortamında özel bir görüntüleme cihazı olan röntgenle yeri tespit edilir. Daha sonra kamera sistemi hastanın üzerinde kurulur. Fıtığın yeri kamerayla görüldükten sonra yine teknik özel ekipmanlarla beraber fıtık hastanın belinden çıkartılır. Tabii küçük bir insizyon kullanılarak yapılması hastanın ameliyat sonrası dönemde de enfeksiyon riskini azaltmakta, kanama riskini azaltmakta. Bu da ameliyat sonrası bize konfor olarak geri dönmekte.
Peki bu ameliyat kimlere yapılabilir hocam?
Bu ameliyatı daha önceden bel fıtığı yaşamış ancak nüksetmiş, yine bel fıtığı patlamış diye tabir ettiğimiz bel fıtığının kanala taştığı hastalarda, aynı zamanda kanal darlığı diye tarif ettiğimiz omuriliğin daraldığı durumlarda da bel fıtığı ameliyatı uygulanabilmektedir.
Endoskopik bel fıtığı ameliyatı sonrasında uygun tedbirler alınarak hastanın hızlı bir şekilde iyileşmesi mümkün olabiliyor.
En çok ameliyat sonrası korkulan şeylerden bir tanesi acaba fıtığım nükseder mi? Ameliyat sonrası bazı tedbirler alarak nüks ihtimalini azaltabiliriz. Bunlardan bir tanesi ameliyat sonrası özellikle işe dönüş süresinin iyi tespit edilmesi, spora dönüş süresi, araba kullanma süresinin ayarlanması lazım. Hastada belli fonksiyonel hareketlerin ameliyat sonrası erken dönemde iyileşmesi için kısıtlanması gerekmektedir. Ama kabaca ofis çalışanlarımızı yaklaşık 4-5 gün sonra bir hafta içerisinde işine döndürebiliyoruz. Bu ağır işçilerde biraz daha güç kullanımı gerektiren işlerde de ortalama 3-4 hafta kadar olmaktadır. Teknolojinin gelişmesiyle özel kamera sistemlerinin de ameliyat yöntemleriyle beraber kombin edilmesiyle biz daha minimal invaziv dediğimiz hastaya fazla kesi yapmadan, daha fazla kanama yapmadan, kasına çok zarar vermeden daha güzel ameliyat yapma imkanı bulduk bu sayede. Eğer bacağınıza vuran ağrılarınız varsa, yürümenize engel oluyorsa, uyuşukluğa sebep oluyorsa, güçsüzlük şikayetiniz varsa kalıcı bir hasar olmadan ilgili uzmana başvurunuz.